Sanıyorum bu bağlantıyı yapanlar buradaki boruları ters bağladı. Neden mi? Çünkü bu iki sıra böyle borunun ve çıkan boruların olmasının nedeni bir tanesi kombiden gelen sıcak su, diğeri ise kombiye giden ve de soğumuş su e, borusu e, ve hattı olması lazım. Ve kırmızının sıcak su, e, mavinin de soğuk su hattı olması lazım. Yani kombiye ilk bu borudan gelmesi, şu borular içerisinden geçip dolaşması ve daha sonradan da bu diğer ana borudan kombiye dönmesi lazım olması gerekiyor bu renklere göre ama şu anda bu boru, şu mavilerin olduğu boru, kırmızıların olduğu borudan daha sıcak. Yani bu da demektir ki kombiden ısınan su büyük ihtimalle ilk başta bu hatta geliyor. Yani mavilerin olduğu yere geliyor ve buradan daha sonradan geri dönüyor. Yani sanıyorum ters bağlamışlar.